TechnoHD'den herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün Asus'un oyuncular için geliştirdiği kablosuz kulak içi oyuncu kulaklığı incelemesiyle karşınızdayım. Asus ROG Cetra Wireless modeli. Kulaklığımızı bugün aldım ve bir saatlik gibi bir süre inceleme fırsatım oldu ve kulaklığı beğendim. Güzel, kullanışlı, kaliteli bir kulaklık. Şöyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutunun içerisinden kulaklığımız ve şarj kablomuz çıkıyor. Hemen sizlere de göstereyim şarj kablosunu. 50 santim uzunluğunda bir tane şarj kablomuz. Gördüğünüz gibi Type-C girişli şarj kablomuz ve farklı boyutlarda kulak petlerimiz çıkıyor. Bunları da isterseniz değiştirebilirsiniz. Hemen kutuyu incelediğimiz zaman kutunun üzerinde Bluetooth bağlantısı olduğu, aktif gürültü engellemesi olduğu ve bazı özellikleri yazmışlar. Kulaklığımızın siyah ve beyaz olarak iki tane renk seçeneği var. Ben beyaz olanını aldım ve gayet memnun kaldım. Şarj kutumuzu incelemeye başlarsak üstünde bir tane ROG logosu mevcut. Arka tarafında şarj etmemiz için bir tane Type-C girişimiz ve ön tarafında da şarjımızı gösteren bir tane LED'imiz var. Şöyle açtığımızda görüyorsunuz şarjı. Şu anda bu kırmızıya döndüğü zaman anlayın ki kutunun şarjı bitmeye yakındır. Ve içerisinde ise kulaklıklarımız ve şurada da RGB aydınlatmalı bir tane ROG logosu mevcut. Gayet şekil ve ergonomik yapılmış kutu. Şimdi kulaklıklarımızı incelemeye başlayalım. Kulaklıklar gayet ergonomik yapıda ve kulağa tam oturan yapıda. Gördüğünüz gibi kulağıma tam oturdu ve şuraları kaydırmaz silikon. Gayet güzel düşünülmüş, güzel yapılmış bir kulaklık. Alt tarafında ikisinde mikrofon var. Yani çift taraflı mikrofona sahip. Üzerinde ROG yazısı var ve şurada da ROG logosu var. Bu logonun olduğu yer zaten dokunmatik. Bu sağ tarafın kulaklığı ve sağ tarafta bir kere tıklamada oynat durdur. İki kere tıklamada bir sonrakine geçiş. Üç kere tıklamada bir öncekine geçiş ve bir saniye basılı tuttuğumuzda da oyun modu açılıyor. Oyun modu açıldığı zaman zaten sesli olarak uyarıyı veriyor. Oyun modu açıldı, oyun modu kapandı diye. Sol tarafa geldiğimiz zaman yine yapı olarak aynı. Sadece burada çift tıklamada modlar arasında geçiş yapıyor. Aktif gürültü engellemeyi açıyor, kapatıyor. 4 tane modumuz var. Birincisi aktif gürültü engellemeyi yüksek modda açıyor. İkincisi düşük modda açıyor. Üçüncüsü ise ortam sesi modu. Yani mesela kulaklığı kullanmıyorsunuz ama kulağınızda takılı, ortam sesine getirdiğiniz zaman dışarıdaki sesleri alıyor ve kulağımıza veriyor. Yani sanki kulaklık hiç takılı değilmiş gibi. Dördüncü mod ise aktif gürültü engellemeyi kapatıyor. 4 modlu bir seçenek yapmışlar çift tıklamada. Bir saniye basılı tutarsanız da sesli asistanı açıyor ve neredeyse hepsiyle uyumlu. Siri, Alexa, Google Asistan gibi birçok asistanla uyumlu olarak çalışabiliyor. Kulaklıklarımızı taktığımız zaman şarj dolunca beyaz ışıklar yanıyor. Çıkardığımız zaman Bluetooth'a bağlanıyor ve mavi ışıklar yanıyor. Gayet güzel düşünülmüş, güzel yapılmış. Kulaklıkta ayrıca 7.1 sanal çevresel ses de bulunuyor. Yani oyun oynarken mesela kulaklık kulağınızdayken sağ tarafınızdan ayak sesi gelirse kulaklık sağ tarafınızdan ses veriyor. Mesela sol tarafınızdan da konuşma sesi gelirse sol taraftaki kulaklıktan konuşma sesini veriyor. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi ve bu kulaklıkta bu özellik var. Mikrofon olarak ise TVC kulaklıklarda tabii ki mikrofonlar çok iyi olmuyor ama bu kulaklıkta tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Mükemmel diyemem ama iyi bir düzeyde diyebilirim. 10 milimetrelik ses sürücülere sahip. Bluetooth 5 ile bağlanabiliyoruz ve ağırlık olarak ise 5'er gram ağırlığa sahip. Kutunun ağırlığı ise 42 gram ağırlığa sahip. Yani toplamda şu kulaklık 52 gram ağırlığa sahip bir kulaklık. Çok hafif yani. Su geçirmez bir yapıya sahip. Yani terlediğinizde ya da yağmurda kullandığınızda hiçbir şekilde sıkıntı olmadan kullanabiliyorsunuz. Kullanım alanı olarak ise geniş bir yelpazeye sahip. Yani Windows, iOS, Mac, Android, Nintendo gibi geniş bir yelpazeye hitap ediyor. Yani hemen hemen Bluetooth'un olduğu bütün cihazlarda kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bluetooth 5.0 ile bağlı olmasına rağmen gecikmesi neredeyse yok denebilecek kadar az. Ben hem bilgisayarda hem telefonda kullandım. Ayrıca bilgisayarda oyun da açıp kullandım ve neredeyse gecikme yok denecek kadar az. Gayet güzel, kaliteli bir kulaklık. Ergonomisi de çok güzel. Zaten kutusu da çok güzel yapılmış. Diğer bu tarz kulaklıklara göre bence öyle sade bir kutu değil. Güzel yapılmış. Kulaklıklar da zaten öyle. Yapısı olarak çok güzel ve kulağa gerçekten tam oturuyor. Çok güzel düşünülmüş. Çok güzel ince ince yapılmış bir kulaklık. Ben çok sevdim ve aktif olarak kullanacağımı düşünüyorum. Şarj süreleri olarak ise tam şarjdayken aktif gürültü engelleme kapalıyken 5,5 saat, aktif gürültü engelleme açıkken ise 4,5 saat kullanım ömrü sunuyor bizlere. Ayrıca aktif gürültü engelleme kapalıyken de kutuyla beraber toplam 27 saat kullanabiliyoruz. Gayet güzel, gayet iyi rakamlar bunlar. Ayrıca kutunun kablosuz şarj edilebilme özelliği var. Yani kutuyu kablosuz olarak da şarj edip kablo derdinden kurtulabiliriz. Hızlı şarj özelliğimiz de var. Kulaklıklarımızın şarjı bitince şarj kutusuna koyup 10 dakikada 1,5 saatlik kullanım ömrü sunuyor bizlere. Uygulama olarak ise Armoury Crate uygulamasından Equalizer ayarlarını çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz ve kulaklığımızı istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Fikrimi sorarsanız fiyat performans ürünü diyebilirim. Bu tarz kulaklıklar gerçekten çok pahalı. Ben bunu 3200 liraya aldım. Fiyat olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Performans olarak da iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bence fiyat performans ürünü diyebiliriz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları takip etmek için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.